Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Boğa ve yükselen e, boğalar için olacak açılımımız. Öncesinde kahve falı, sonrasında tarot mesajlarınıza bakacağız. E, yakın zamanı niyeti aldık sevgili dostlar. Hadi bakalım siz de e, gönlünüzden güzel dileklerinizi, niyetlerinizi geçirin. Şöyle açıp bakalım. Ondan önce şöyle dışından başlamak istiyorum. Şuradaki muntazam yapıyı görebiliyor musunuz? Bir işi çok sağlam yapacaksın. Ya da şu an başladığın her neyse, bir iş olur, bir ilişki olur veya işte hayatınla ilgili başka kararlar almışsındır. Artık e, bu çok muntazam şekilde e, hayatınıza işlemiş gibi. Yani çok sağlam temelli işler peşinde gibi çıkmışsınız. Aynı zamanda şöyle de bakacak olursak sevgili dostlarım, niyetinizi tuttunuz tabii ki. Üstünü de göstermek istiyorum. Şuradan bir balık görebiliyor musunuz? Kuyruklu çok güzel bir balık şuraya doğru geliyor. Yüzerek haneye doğru geliyor. Bir kısmetini, bir nasibini artık alma zamanı. Evet sevgili dostlarım, şurada da gideceğiniz bir mekan çıkmış. Böyle e, sanki e, size biraz huzur veren, size biraz e, motive veren insanların yanı olabilir, sevdiğiniz insanlar veya gideceğiniz bir mekan e, olabilir. Şöyle kaldırıp gösterelim niyetlerinizi, isteklerinizi. Aslında çok dolu dolu bir zaman yaşayacaksınız. İnsanlarla iç içelik var burada. Yani konularınızı birer birer halledeceğiniz bir zaman. İletişim süreçlerinde hani bir sıkıntı varsa, ben şu insana ulaşamıyorum ki bu işimi halledeyim ya da işte bir türlü gidemiyorum, gelemiyorum, bazı aksaklıklar çıkıyor diyorsan artık çıkmayacak gibi. Herkesle yüz yüze görüşmeleriniz olacak. Kimle görüşmek istiyorsanız böyle bir yapı gelmiş. Aynı zamanda şurada birbirini seven iki çiftin buluşması da var. Onu da atlamayalım. Onun için dinleyen dostlarım da vardır belki. Gönlünüzdeki kişi kimse, sanki onunla e, murad ettiğiniz şekilde bir buluşmanız gerçekleşecek. İki kişi sarılmış gibi. Aynı zamanda hani uzakta olan çocuğunun, uzakta olan belki sevdiğinin özlemini çeken dostlarım vardır. Belki eşleri uzakta çalışıyordur. Onunla buluşma süreciniz çok güzel gelmiş. Şöyle baktığım zaman da Bir kişi sanki, bakın şu sizsiniz. Bir kişi de önünüzde eğilmiş sizden bir şey istiyor. Sizden bir şey bekliyor sevgili dostlar. Maddi açıdan bir şey bekliyor olabilir. Manevi açıdan bir şey bekliyor olabilir. Bu yakınınız olabilir. Belki çocuklarınız sizden bir şey istiyor. Belki bir arkadaş, belki bilemeyeceğim ama size yakın olan birinin gelip sizden bu şekilde bir şey rica etmesi de olabilir. Ama burada biraz sanki yakarış var gibi, yalvarış var gibi sevgili dostlar. Ben öyle hissettim. Görüntüde e, böyle bir e, durum var. Yani burada belki pişmanlıkla size dönecek biri olabilir. Bir özrü, bir affı olabilir. E, sanki daha öncesinde yaptığı bir hatadan dolayı özür dileyecek de olabilir. Ama bu kişi her ne istiyorsa istesin, e, sizin ondan öğreneceğiniz bir şey var. Sizin ondan nasipleneceğiniz bir şey var. Çünkü kafasında bir şeyi tutup getirmiş. Bir balık gibi. Yani her ne olursa olsun bu insandan öğreneceğim, bu insandan nasipleneceğim bir olayın var. Şöyle bakıyorum. Şurada kuyruğunu kaldırmış bir köpek var sevgili dostum. Bu aslında e, hayatınıza girecek güzel bir insan olabilir. Çünkü e, sizin hemen altınızda çıktı. Yani sadık bir dost. E, bir iş yapılıyorsa, ortaklaşa bir iş yapılıyorsa doğru insanla yapıyorsun demektir. Ya da bir ilişki başlattıysan doğru bir insanla e, yapıyor demeksin. Yani karşınızda değil bu köpek. Tam e, altınızda çıktı. Sanki üstüne oturur gibisiniz. Böyle bir durum söz konusu olabilir. Bazı tatsız durumlar sanki geçici gibi. E, ailenizde olabilir, iş ortamlarınızda olabilir. Bunları kısa sürede e, böyle e, iyi olanla görüşünüzü değiştirip e, sanki daha böyle bir e, hani hümanistlik vardır ya sevgili dostlarım, daha insancıl olacaksın, daha anlayışlı olacaksın da bu işleri bu şekilde yoluna koyacaksın gibi. Maddi anlamda bir işle uğraşıyorsan sevgili dostum, maddi açıdan size çok güzel bir e, haber gelecek olabilir. Şurada senin bir kayanın üstünde oturup şuraya bir olta atman var. Oradan bir nasibini, kısmetini almanız söz konusu olabilir. Hani maddi açıdan hani miras gibi konularınız olabilir, başka konularınız olabilir ama e, bol kazanç sağlayacağın bir ortamdasın şu an. Hadi bakalım. Alt tabağımız için bir niyet tutalım.
Birden fazla niyetin olabilir ama ikisi aynı yerde kesişiyor gibi. Bu niyetin, bu kısmetin akabinde sanki daha güzel bir olay e, getirecek. Yani bunu yaşayacaksın, ardına şuradaki kısmetini de alacaksın gibi niyetinle ilgili. Şöyle baktığım zaman bir kişiyi uğurluyor gibisiniz sevgili dostlar. Hane içerisinden bir kişini, kişiyi evlendirecek olabilirsiniz. Ee, çocuklarınız olabilir, e, uğurlayacak olabilirsiniz. Belki iş gereği e, başka bir yere uğurlayacak olabilirsiniz. Belki e, başka bir nedenden evlenip gidecek olabilirler. Belki de asker uğurlamasıdır, bilemeyeceğim ama bir uğurlama gözüküyor. Onun için böyle apar topar bir şeyler e, yapma hazırlığı içerisindesiniz. Yukarı doğru bir tırmanışınız var. Seviye seviye gidiyorsunuz. Yavaş yavaş gidiyorsunuz bu işinizde. Çok da kararlı, emin adımlarla teker teker sanki buraya doğru, hedefine doğru gidiyor gibi çıkmışsın. Yani en tepe noktasına kadar gelmek için uğraşıyorsun. Burada sevgili dostum, maddi manevi anlamda bir yükselişe geçmenizi söyleyeceğim. Hem maddi bolluğu hem manevi olarak bir rahatlamayı hissedeceksiniz. Şöyle baktığım zaman da bir rahatsızlığınız varsa sanki üzerinden böyle üzerinizden kaldırıp atıyor gibi çıkmışsınız. Hadi bakalım. Tarot mesajlarımıza bakıyoruz. Kartlarımız içinde bir niyet, bir dilek tutabilirsiniz. Eril dişil mesajı da çekeceğim. Hadi bakalım. Aklınızdaki, gönlünüzdeki kişi hangi enerjilerde? Şuradan bir kart alacağım. Evet, bu kart ilk defa sanırım geldi. Hadi bakalım.
Şöyle bakıyoruz sevgili dostlar. Şöyle hemen güzel bir şey gözüme çarptı. Hane halkı gelen bir haberle çok mutlu olacak. Hane halkı adeta sevince boğulacak. Ee, bir barış da yapabilirsiniz. Böyle bir durum geliyor. Artık üzerinizden o ölü toprağını atmak var. Bir şeyleri silkip atıyorsun. Rahatsızlıkları, kaygıları, maddi sıkıntıları inşallah bir çırpıda yeneceğiniz bir düzene geçiyorsun. Burada hani bir ölüm kartı geldi. Ölüm kartı deyince genelde korkuyor dostlarımız ama ölüm yaşamın ikiz kardeşi diyoruz. Burada tekrardan dirilme var. Tekrardan olayların can bulması var. Ve bu noktada çok güzel bir haber hane halkını çok mutlu edecek. Hane halkı çok sevinçli. Bir barış ortamı da hazırlanmış aynı zamanda ve burada mahkemelik bir olayınız varsa, orada bir maddiyattan bahsetmiştik. E, miras gibi bir olayın olabilir. Başka konularınla bir e, ilgili olay olabilir. Mahkeme e, sürecinde devam ediyordur ama oradan sana gelecek çok güzel haber var. Sonrasında maddiyatını toparlayan insanlar, hem sağlıksal açıdan kendini iyi hisseden, hem ruhen kendini iyi hisseden ve maddi açıdan bolluğa ermiş insanlar var burada. Bir iş teklifi de alabilirsin. Onu da söyleyelim. Hadi bakalım. Evet, bu kartım ilk defa bir grubuma geldi. Bakıyorum. Su şövalyesi geldi sevgili dostlar. Duygusal, romantik, meraklı düşünceye dalmış. Aşık olma ya da evlenme teklifi, duyguları dengeleme ihtiyacı, sosyal bir etkinlik daveti. Bakın sevgili dostlar, orada insanlarla iç içe olacağınızı, yüz yüze artık görüşeceğinizi söylemiştik. Ve burada bir teklif alacağınızı söylüyor. Evlenme yönünde bir adım atabilirsiniz. Böyle bir teklif sanki uzun zamandan beri beklediğiniz bir teklif olabilir. Şöyle bakalım eril dişil kartına, aklınızdaki gönlünüzdeki kişi için. Benden ne yapmamı istiyorsun anlamıyorum kartı geldi. Şimdi sevgili dostlar, bu insanla aranızda e, bazı iletişimsizliklerden dolayı, e, sanki kendinizi iyi ifade edemediğinizden dolayı, belki de karşıdaki kişi sizin yaptıklarınıza yanlış bir anlam yüklediği için e, böyle bir anlaşılamama e, gibi bir durumda olabilirsiniz. Ama bundan bir çıkış var mı? Evet, şu kartım, bundan bir çıkış var. E, bu insan size daha anlayışlı olacak. Bu insanla aranda e, bir kopukluk varsa, bir ayrılık varsa, e, sanki bu insanla iletişim düzeniniz tekrar e, sağlanacak da artık daha netleşmeler gün yüzünde olacak. Bir teklif alabilirsiniz. Onu da söyleyelim. Evet, sizler için açılımımızı yaptık. İnşallah diğer açılımlarımızda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Şimdilik hoşça kalın.